Merhabalar. Yeni videoma, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Geçenki videoda ben onaylama taktiği göstereceğim deyip unutmuştum. Şimdi e, sevdiğim bir arkadaşımın oyununa ışınlandım. İşte orada. Onu takip edelim arkadaşlar. Etmediysek etmişim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Merhaba da yazamıyorum arkadaşlar. Merhaba. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu pet takası. Yine pet takasına giriyorum. Bakalım bu arkadaşımız bizden ne kazanacak? Biz ondan ne kazanacağız? Takas kabul etmiyor arkadaşlar. Hangi sadık dost istiyorsun yazıp ona verelim. Hangi sadık dost istiyorsun? Ne yazıyor? Binek sadık dost istiyorum. Tamam, olur. Tamam. Binilebilen arkadaşlar ona önerim bu. Beğendi arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel bir hayvan. Buna binmesi çok eğlenceli oluyor. Kar baykuşu veriyor arkadaşlar. Bu sadık dosta zaten sahibim. Bu sadık dosta zaten sahibim. Şöyle göstereyim. Konfeti pandası veriyor arkadaşlar ya. Güzel. Beğendim.
Konfeti pandasını onaylıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel bir pandamız oldu. Şimdi çıkartalım arkadaşlar. Bunu ondan aldım arkadaşlar. Dur bekle. Bak. Beğendi. Pandamın ismini Love koydum arkadaşlar. Baş harfini büyük yapmadım ama olsun o kadar da. Onun verdiği güzel hayvan. Hmm, Terrible Hippo'nun takasını kabul ediyorum. Konfeti pandası mı isteyecek? Koyalım ama vermem arkadaşlar. Teknolojik diyor. Bende yok ki. Bende yok. Kış köpeği mi? Allah'ım. Allah'ım ne? Aa, benim sihirli yarasam. Bunu da ona ben vermiştim. Binilebilir sihirli yarasam var demiştim ya ama geçenki videoda. Bunu da ona ben vermiştim. <laughs> Ben de onun pandasını çıkartacağım. Teşekkürler diyor. Rica ederim. Arkadaşlar siz de benim petlerimden istiyorsanız bana arkadaşlık isteği gönderip takasta bulunabilirsiniz. İsmimi ve numaramı açıklamaya yazıyorum. <laughs> Üstüne biniyorum arkadaşlar. Pandayı beğendim.
Yaygın ama olsun arkadaşlar. Şimdi takas yapmak için bir partiye ya da portala girelim. Partiye daha sonra gireceğiz arkadaşlar. Ya da partiye girsek daha mı iyi olurdu? Neyse arkadaşlar, zaten bu portal takas amacıyla yapılmış. O yüzden bizim bu portalda takas yapmamız daha doğru olur. Bakın arkadaşlar, verenlerin ismini yazıyorum. Festival kelebeğinde Mary yazıyor. Hermes'i var arkadaşlar. Mumya kedimi çıkartayım görsünler. Hermes'e veririm. Bineyim üstüne. Aa, Love beni oyuna davet ediyor. Kabul ederim. Ya. Mumya kedime bineyim. Bir tane daha olduğunu görsün bende. Onda da vardı bu kedinin aynısı. Aa, o da çıkardı. Bindi arkadaşlar. Flem ankası. Bakalım arkadaşımız benimle takasa girecek mi? Ne veriyor arkadaşlar? Ne istiyor benden? Horus Şahin koyayım arkadaşlar. Bakayım beğenecek mi? Flem arkasına bunu da verebilirim. Mumya kediyi çok seviyorum arkadaşlar. Çok beğendim. Flem ankası. Ya, kabul etmedi. Mumya kedimi de çok uğraşıyorum arkadaşlar bunu yapmak için. O yüzden vermiyorum, anlayın. Yüz elmas ya arkadaşlar. Sürekli uğraşmam gerekiyor bunu yapmak için. Anlayın arkadaşlar beni. Hmm. Birilerine daha takas gönderiyorum. Birazcık da arkadaşlığa ekleyelim. Aa, geldi. Şimdi bakalım. Aa, hemen reddetti. Amira. Mavi makav veriyor arkadaşlar. Geçenki videoda mavi makav istiyorlardı. Kar baykuşu su altı verebilirim ama çok sevdiğim bir hayvan arkadaşlar bu. Bunu ben kendim yapmıştım. Baykuş mu ne? Bunu mu eşdeğer buluyorsun gerçekten yani?
Evet mi hayır mı diyor. Değiştirirsen evet. Allah'ım. Kar baykuşu çok seviyorum, tamam mı? Ona arkadaşlık isteği göndermeyeceğim böyle yaptığı için. Sana da arkadaşlık isteği gönderelim. Yarasasını çıkardı. Arkadaşlar bu benim yanımda durduğum... Aa, takas gönderiyor. Bu arkadaşlar benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Arkadaşlar yaptığı şakaya bakar mısınız? Şaka mıdır anlamadım da. Videomuzun konusu takas ya. O yüzden e, en iyi takasçımız bu galiba. Birinci seviye kar baykuşuna dördüncü seviye kar baykuşu mu veriyor? Verecek mi daha doğrusu, yoksa şaka için mi takas gönderdi? Onu da anlamıyorum. Böyle yapıyor bazen. <laughs> Şaka mı diyeyim? Şaka mı? Dördüncü seviye kar baykuşuna birincisini veririm galiba. Onaylasam, onaylayıp şuraya gülen surat atayım. Sen diyor. Anlamadım ki. Ha, devam ettiriyor. Sen. Evet. Anlam. Aa, kabul edeyim. Onayladı. Bak büyük seviye verdi bana. Çok sevdiğim için büyük seviye verdi. Canım ya.
Love bir daha takas gönderiyor. Hmm. Arkadaşlar ben İngilizce isimleri böyle okuyorum. Siz beni kafaya takmayın. Teşekkürler diyor. Rica ederim. Kar baykuşuna da teşekkür ediyor. <laughs> Ben de büyük seviye olanı için teşekkür teşekkürler dileyim. Teşekkürler. <laughs> Kar baykuşu için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biz böyle bir kere tanıştığımızda sürekli sürekli teşekkür edip durmuştuk. Şimdi çıkabilirim. Amacımız takas. Sadece bir kişiyle takas olmayacağına göre. Kostümünü çok beğendim bu arada senin. Arkadaşlığı eklediğim için oyun dondu arkadaşlar. Ay o saçı ben çok istiyorum. Ama olsun. Amacımız burada birileriyle takas yapmak. Hermes'i bulobu olan varsa mumya kedi verebilirim arkadaşlar. Hı, Ayşem. Ayşe. Ne istiyor? Mumya kedi diyor. Koyayım, ne verecek? Çok hayvanım yok benim bazı kişilere göre yani işte hani çok bir sürü hayvan olanlar oluyor ya. Siyah tek boynuzlu at mı? Ya arkadaşlar ya binilebilir bu. Niye, niye siz böyle yapıyorsunuz ya? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Değiştir. Onaylama taktiğini gösterdim bu arada. Onaylıyor ya. Kendi hayvanınıza girip bir daha aynı hayvanı seçiyorsunuz. Onayı kalkıyor. Ya hayır ya. Bakın onaylanık ya şu an. Bastım bir daha. Onayı kalkıyor. Arkadaşlar ben verir miyim ya? Verir miyim? Bu kadar da iyilik beklemeyin benden gerçekten ya. Ben buna uğraştım ya. Yarım saat yarım saat buna uğraştım. İki gündür buna uğraşıyorum. İki gün değil bir gün. İşte buna uğraşıyorum. Siz hala ne yapıyorsunuz ya? Tek boynuzlu at ayrıca sevmiyorum ben çok fazla. Siyah olanını çok sevmiyorum arkadaşlar. Bana böyle yapmayın. Binilebilen Hermes'e veririm ama. Binek sadık dost istiyorum diyor Love. Aa.
Bugünkü takas yıldızımız o galiba. Kimse de arkadaşlığımı taka- kabul etmiyor. Aa, söylemedim. Sadece Love biliyordu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Arkadaşlar yeni kanal açtım bu arada. Bu benim yeni kanalım. Bir önceki videomuzu şeye koydum. Yani yükleniyor şu an. YouTube'a aktarıyorum videoyu. Arkadaşlar bu arada e, ben e, etiketleme yapamıyorum. Yapmak isterdim de çıkmıyor. Yani tabletten oynadığım için etiketleme çıkmıyor galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama etiketleyemiyorum. Ama lütfen kanalımın adını aratıp yazın. Birilerine de arkadaşlık isteği gönderelim. Bakalım kabul eden olacak mı? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hiç premium bir arkadaşım olmamıştı. Arkadaşlığa ekleyelim. Arkadaşlar ya. Ayşe sen? Tamam diyor. Ya. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Arkadaşlar burada insanları takip etmekten hiç zarar gelmez. Arkadaşım olanları ben takip ediyorum arkadaşlar. Nereden? Yoni'den takip ediyorum. Yani şurası arkadaşlar. Burada takip edilenlere bakıyorum. Bak, Mary'yi takip ediyorum. Clary'yi takip ediyorum. Kitty'yi, Love'yi takip ediyorum. <laughs> Bulaba bak. Çok güzel şeyler var. Mary'yi de çok seviyorum arkadaşlar ben. O da çok sevdiğim bir arkadaşım. Kalp attım hatta. Ayşe arkadaşım olmuş. Onu da hemen takip ediyorum arkadaşlar. Siz de beni takip edin ama. Seni takip ediyorum.
Arkadaşım olanları takip ediyorum arkadaşlar ben. Seni takip ediyorum. Vay. Arkadaşlar üçüncü seviye. Aa, o neon doğanı bana versene. Arkadaşlığa da ekleyelim. Ay yanlış gönderdim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşım olmak ister misin? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşım olmak ister misin? Aa, love. Ha, yanlış göndermiş. Şöyle çekileyim, belki de ona gönderecekti. Arkadaşlar videomuzun konusundan sapmayalım. Ona takas göndereceğim. Öf. Sen takasları niye kabul etmiyorsunuz? Futbol topu armadillomu Lova'ya verdim. Güle güle kullansın arkadaşlar. Aa, Gold Brown Cat. Videomuzun konusundan sapmadığın için teşekkürler. Ne veriyor? İki ayaklı kapibara. Ben ona ne vereyim? Mary'mi verebilirim ama istemiyorum vermek. Bu benim hatıram. Tamam mı? Hatıram, hatıram. Bu sadık dosta zaten sahibim. Ha, ornitorenk veriyor ya, buna mı? Cidden mi ya? İki ayaklı kapibara mı veriyorsun kar baykuşuna karşı? Ya. Kızıyor. Festival kelebeğine mi? Evet. Festival kelebeği gerçek paralı olabilir arkadaşlar. Aa, arkadaşlık gönderdi. Hmm.
Takas edelim. Sonra seni de takip edeceğim. Arkadaşım olanları takip ediyorum ben arkadaşlar. Evet. Şunu koyalım. Güzel bir şey verirse belki veririm. Ama güzel olması lazım. Mesela ayıcıklar, ayıcıkları olur. Huysuz kedi ne ya? Değiştir. Farklı bir sadık dost istiyorum. Olsun. Ben yine de takip edeceğim. Hiç takipçisi yok. İki ayaklı kapibarayı bana vermeye çalışıyor ya. Mumya kedisi de var. Bende de var mumya kedi. Geleceğim. Dur dur bekle. Sihirli yarasa. Mumya kediyi ver. Mumya kediyi başkalarına ver. Mumya kediyi takas için isteyeceğim. Mumya kedi. Hı, olur. Ya arkadaşım iyilik yapmaz mısın ya? Ben de var ama istiyorum belki. Ben mumya kedi seviyorum. Anlamadın mı? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yarasa istemiyor. Ben şimdi anladım onun ne yaptığını. Arkadaşlar ya ben ona ne verebilirim? Love'nin şeyini vermek istemiyorum. Pandasını. Arkadaşlar ya. Ne vereyim ben ona? Kar baykuşu su altı. Efsanevi bir şey verelim, o da efsanevi versin. Arkadaşlar üç tane efsanevi hayvanım var. Başkalarına vere vere bitti. Siz birazcık efsanevi verin ya. Lütfen. Kızıyor ya. Taşıma isteğini kabul ettim arkadaşlar. Yine şu takası kabul ediyorum. Aa, mumya kedi veriyor. Çok tatlı. Kar baykuşu su altı verir. Mumya kedi ver ya. Mumya kedi severim. Hmm. Bir daha senin takasını kabul etmeyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşımız bize parkuru geçirtiyor.
Arkadaşımız bize parkur yaptırıyor arkadaşlar. O gerçekten güzel parkur yapıyor. Arkadaşımız gerçekten iyi parkur yapar arkadaşlar. Hmm. Dün daha güzelini yapıyordu. Arkadaşımız bu parkuru tekte bitirmişti. Niye kızıyor? Yapamadığına kızıyor, bana kızmıyor. Ve ben uçtum. Şimdi arkadaşlar ben deneyeceğim o parkur yapmayı. İnşallah yaparım. Aa, arkadaşlar orada bir tantana var. Flem tilkisi. Flem tilkisi lütfen. Yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ya. Of. Ya. Heh. Arkadaşımıza mumya kedi. Flem tilkisi diyeceğim. Fle... Flem tilkisi. Ya arkadaşlar ya binilebilir veriyoruz biz. Binilmeyen de olsa verebilirim arkadaşlar. Çok seviyorum ama. Hmm. Öf ya. Arkadaşlar bize hiçbir şey vermiyorsunuz ya. Sevde X D'ye takas göndereyim.
Bakın Flame tilkisi nadir. Benimki efsanevi mumya kedim var. Siz vermiyorsunuz arkadaşlar. Binek sadık dost istiyormuş. Tamam, bende var. Var. Mesela ım, kar baykuşu su altı. Bu kimsenin hatırası değil. Kimsenin hatırası değil. Arkadaşlar benle takas yapın ya. Neyse, bugünlük videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.